Rabbim, huzuru nereye yağdırdıysan kirlenmiş yüreğimizi orada yıkayalım. Rabbim, gerçek sevgiyi hangi yüreklere verdiysen gönlümüzü orada bırakalım. Rabbim, menfaatsiz dostluk nerede varsa bir daha oradan ayrılmayalım. Rabbim, kirpiklerimizi o kadar aşk ile yıka ki kıymetimizin bilindiği bir dünyada uyanalım. Ya Rabbi, kabul olunmuş peygamber duaları gibi onlar seni hangi ismi şerifinle anmışlarsa biz de öyle yalvarıyor ve halimizi yüce makamına arz ediyoruz. Göğsümüzü genişlet, rızkımızı ve dostlarımızı bol eyle. Bilerek veya bilmeden işlediğimiz günahları affet. Son nefesimize kadar bizi doğru yoldan ayırma. Yalnızlığın ve fakirliğin derin acılarıyla bizleri imtihan etme.